Yapma yapma.
Kurt tokatla.
Evet, tokatlama challenge.
Adam arabayı kaldırıyor gerizekalı.
Ananı sikeyim, araba havaya kalkıyor lan.
Eğildi da.
Ramazan bize iş koyuyor bak.
Ben sana söyleyeceğim. Basma basma.
Salak ya. Gaz. Şimdi kalacağız burada, iyice görecek.
Nereye basıyor oğlum?
<laughs>
İtekleyerek.
Adam sonra bizi gittik geçecek. Aa bas.
Ramazan ver.
Ya illa şey yapacak salak.
Ramazan oy.
Oy. <laughs> Ananı sikeyim, kaza olacağız.
Ver Ramazan ayarı.
Hadi bakayım.
Ver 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 adam, şu adama dua et amına.
Ramazan tokat maker.
Tokatladık kardeş.
Adam selektörü nasıl asıldı ama lan önünden gelen.
Ramazan adam selektör yapıyor hala.
Geç geç. Geç sana geç servis.
Geç la geç.
Burada şimdi bak bakayım ayar nasıl geçecek.
Adam geliyor mu?
Geliyor.
Geliyorlar.
Daha yetişemez bize.
Kaptırmış geliyorlar Ramazan.
Hırs yapmış adam Ramazan.
<laughs>
Gelsin amına koyayım gelsin.
Yavaş yavaş, tamam yavaş. Tamam yavaş tamam.
Tamam bak kasis masis vardır, hoplatma bizi tamam.
Yapma tamam.
Tamam tadında bırak kardeş tamam.
La bak gireceğiz amına koyayım.
Ya da şeyde bırakmış.
Lan adamlar ışıklar yandı lan.
Debriyajda bırakmış.